3. Rakamlardaki ihtilaflar Şüphesiz Hz. Ayşe, kadının toplumda adından bile bahsedilemez hale geldiği ve zaman kavramının da zihinlerde bu denli flu ulaştığı böyle bir dönemde dünyaya gelmiştir. Dolayısıyla aynı zorluklar onun yaşını tayin konusunda da geçerlidir. Onun doğum tarihini, Müslüman olduğu zamanki yaşını, tarih olarak bunun hangi yıla tekabül ettiğini, Efendimizle ne zaman ve kaç yaşındayken nişanlandığını, hicret esnasında kaç yaşında olduğunu, evliliğin hangi tarihte gerçekleştiğini ve bu sırada onun kaç yaşında olduğunu, Efendimizin irtihalindeki yaşını ve nihayet hangi yıl kaç yaşındayken vefat ettiğini kesin rakamlarla ortaya koymak çok zordur. Bu zorluğun farkında olan bazı ulema, söz konusu farklılığın gün ve ay farkından meydana geldiği şeklinde bir izah getirmeye çalışsa da, mesele sadece bu izahla çözülebilecek kadar kolay gözükmemektedir. Öte yandan Hz. Ayşe'nin yaşı ile ilgili olarak kaynakların intikal ettiği bilgilerin neredeyse hepsi tarih itibariyle ihtilaflıdır. İttifak edilen veya en azından farklı ifadeler serdedilerek ihtilaf görüntüsü verilmeyen tek husus onun Efendimizle 9 yıl evli kaldığıdır. Ve bu durum evlendiği gün onun 9 yaşında olduğu konusunda büyük tereddüt hasıl etmektedir. Bu tereddüdü ifade eden bilgilere detaylarıyla baktığımızda mesele daha net anlaşılacaktır. Şöyle ki, Doğum tarihi Hz. Ayşe'nin doğum tarihi ile ilgili olarak İslam'da doğdu. Fatma'dan 8 yaş küçüktü. Risaletin 4. yılının başında, nübüvvetin 4. yılında ve Risaletin 4. veya 5. yılında şeklinde kayıt düşülmektedir. Öncelikle Hz. Fatma'dan 8 yaş küçük, olduğunu ifade eden bilgiyi esas alarak bir sonuca varmaya çalışalım. Hz. Fatıma radıyallahu anha Risaletten 5 yıl önce ve Kureyş'in Kabe'yi tamir ettiği tarihte dünyaya gelmiştir. Miladi olarak bu tarih 605 yılına tekabül etmektedir. Bu durumda Ayşe validemizin doğumu Risaletin 3. yılına denk gelmektedir. Risaletin 3. yılında doğduğunu kabul ettiğimizde ise onun Efendimizle evlendiği zaman 11 yaşında olduğunu da kabul etmemiz gerekmektedir. Üçüncü yıldan sonraki 10 yıllık Mekke hayatı ve evliliğe kadar geçen Medine'deki bir yıl ki hiçbir kaynakta böyle bir bilgi bulunmamaktadır. Halbuki onun Hz. Fatma'dan 5 yaş küçük olduğunu ifade eden daha başka kaynaklarda söz konusudur. Buna göre ise o en erken Risaletin geldiği tarih olan 610 yılında dünyaya gelmiş olmalıdır. Bu durumda Hz. Ayşe efendimizle evlendiğinde en erken 14 yaşında demektir. Risaletin 4. yılının başında doğduğunu kabul ettiğimizde onun 10 yaşındayken evlendiği sonucunu ortaya çıkartan, nübüvvetin 5. yılında doğduğunu varsaydığımızda ise 8 yaşındayken evlendiğini kabul etmemiz gerekmektedir. Görüldüğü gibi 9 yaşındayken evlendiği sonucunu destekleyen doğum tarihi, onun 4. yılda doğduğunu ifade eden bilgilerdir. Ancak bu durumda söz veya nişan tarihi ile ilgili çelişkiler karşımıza çıkmaktadır. Zira bu tarihler de ihtilaflıdır. Söz veya nişan tarihi Kaynakları bu gözle taradığımızda Hz. Ayşe'nin Efendimizle nişanlandığı tarih olarak genelde üç noktanın esas alındığını görmekteyiz. Hicret, Hz. Hatice'nin vefatı ve Efendimizin sevde validemizle izdivacı. Hicreti esas alan bilgiler onun Hicrette 10 küsür ay önce, 1,5, 2 veya 3 yıl önce, hicretten 3 sene önce ve Risaletin 10. yılının Şevval ayında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile söz veya nişanın gerçekleştiğini ifade etmektedir. Hicretin cereyan ettiği tarih bellidir ve o 622 yılının 3. ayı olan Muharrem ayının başlarında gerçekleşmiştir. Hicretten 10 küsür ay öncesi 12. yılın 2. ayına tekabül etmektedir. Hicretin 1,5 yıl öncesi Risaletin 11. yılının 9. ayı, 2 yıl öncesi yine 11. yılın 3. ayı ve 3 yıl öncesi de nübüvvetin 10. yılının 3. ayını işaret etmektedir. Görüldüğü gibi Hz. Ayşe'nin Efendimizle söz veya nişanın gerçekleştiği tarih hakkındaki rivayetler 10 ay ile 3 yıl aralığında bir değişkenlik arz etmektedir. Diğer taraftan söz konusu nişanın Hatice'nin vefatından hemen sonra Hatice'nin vefat ettiği yıl Hatice'nin vefatından sonra 2 yıl veya 2 yıla yakın bir zaman sonra veya 3 yıl sonra gerçekleştiğini ifade eden rivayetler de bütünlük arz etmemektedir. Üzerine hüküm bina edilebilmesi için bu tarihin netleştirilmesinde zaruret vardır ve Hazreti Hatice'nin vefat tarihinden hareket edebilmek için öncelikle onun vefat ettiği zamanı tayin etmek kaçınılmazdır. Hatice validemizin vefat ettiği zamanı anlatan kaynaklar Hicret'ten 1, 4 veya 5 yıl önce, Ebu Talib'in vefatından 1 ay 5 gün önce, Ebu Talib'in vefatından 3 gün sonra, Ayşe'nin evliliğinden 4 yıl önce, Efendimizin bir setinden 3 yıl sonra Şevval ayında namaz farz kılınmadan ve miraçtan önce gibi yine ihtilaflı bilgilere yer vermektedir. Elbette bu türlü tarihlendirmelerin çok üzerinde durulmadığı o günlerde birkaç ay hatta yıl farkının olması doğal karşılanabilir. Ancak bunca farklılığa rağmen genel kabul gören tarih onun, hicretten 3 yıl önce ve Risaletin 10. yılının Ramazan ayında vefat etmiş olmasıdır. Öyleyse Hz. Ayşe'nin radıyallahu anha Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile söz veya nişanın yapıldığı tarih de sözünü ettiğimiz aynı tarihtir. Bu tarih 3 yıl süren boykot yıllarının bittiği Beni Haşim'in Şib'den çıktığı ardı ardına Ebu Talip ve Hazreti Hatice'nin vefat ettiği 619 yılıdır ki bundan dolayı söz konusu bu yıla hüzün senesi denilmiştir. Yine söz konusu vefattan bahsederken bazı kaynaklar o gün Hatice validemizin 65 yaşında olduğunu ifade etmektedirler ki bu, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile evlendiği zaman Hatice validemizin 40 yaşında olduğu gerçeğiyle de örtüşmemek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile evlendiği zaman Hatice validemizin 40 yaşında olduğu gerçeğiyle de örtüşmektedir. Söz konusu nişan veya söz ifade edilirken kaynaklar, sevde ile aynı anda ve sevdeden bir ay sonra gibi ifadelere yer verseler de sonucu değiştirecek bir etkisi olmadığı için bunun üzerinde durmuyoruz. Yalnız Ayşe validemizin kendi ifadesi olarak sevde Resulullah'ın benden sonra nikahladığı ilk kadındı şeklindeki ifadesinin üzerinde düşünülmeye değer bir farklılık arz ettiği de açıktır. Söz veya nişan zamanındaki yaşı Hz. Ayşe'nin radiyallahu anha Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile söz veya nişanın yapıldığı tarihte kaç yaşında olduğu da net değildir. Rivayetlerin çoğunluğu o gün onun 6 yaşında olduğunu söylese de diğer bazılarında bu yaş 7 olarak kaydedilmektedir. Üstelik bazı rivayetlerde bu husus 6 veya 7 veya 7 veya 6 şeklinde şüpheyi ifade eden bir uslupla anlatılmaktadır. Bir yere kadar bu farklılık da kabul edilebilir ve muhtemelen bu nikahın gün ve ay farklılığından kaynaklandığı, 6 yaşın sonları ile 7 yaşın başlarında gerçekleşmiş olabileceği makul karşılanabilir. Ancak en muteber hadis kaynaklarında Buhari'de yer alan Hatice Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret etmeden 3 yıl önce vefat etti. Sonra Resulullah iki yıl veya buna yakın bir zaman bekledi ve ardından Ayşe'yi nikahına aldı. Bu sırada Ayşe 6 yaşındaydı. 9 yaşındayken de nikah gerçekleşti şeklindeki bir rivayet bütün ezberleri bozmaktadır. Zira bu durumda Hz. Ayşe'nin Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile sözlendiği tarih Risaletin 12. yılı olmalıdır. Üstelik rivayete göre Hz. Ayşe radıyallahu anha o gün 6 yaşında olduğuna göre Risaletin 6. yılında doğmuş olmalıdır. Yine bu rivayete göre şayet o 9 yaşındayken evlendiğini esas alan rivayetlerde yer aldığı şekliyle Risaletin 4. yılında doğmuşsa, bu durumda Hz. Ayşe radıyallahu anha, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile sözlendiği gün 8 yaşında demektir. Sözünü ettiğimiz rivayete göre ihtilaflar bunlarla da sınırlı değildir. Söz konusu nikah, hicret yılının şevval ayında gerçekleşmişse, hicretten 7 ay sonra, Risaletin 12. yılında 6 yaşında olan Hz. Ayşe'nin o gün 9 yaşında olma ihtimali yoktur ve açıkça görüldüğü üzere o gün o 7,5 yaşında olmalıdır. Diğer taraftan o gün onun 9 yaşında olduğunu varsaydığımızda bu sefer de Hz. Ayşe'nin Risaletten 5 yıl sonra doğmuş olduğunu da kabul etmemiz gerekmektedir. Onun hicretin 2. yılında yer alan Şevval ayında evlendiğini düşündüğümüzde de durum farklı değildir. Buna göre Hz. Ayşe radiyallahu anha hicretten 18 veya 19 ay sonra evlenmiş demektir. Rivayete göre o gün 9 yaşında olan Hz. Ayşe'nin Risaletin 6. yılında doğmuş olması gerekmektedir. Üstelik sözünü ettiğimiz hadisin ravisi Ayşe validemizin has talebesi ve onun Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile 6 yaşındayken nişanlandığı, 9 yaşındayken de nikahlandığını ifade eden Hz. Urve'den başkası değildir. Hz. Ayşe'nin söz veya nişanının yapıldığı tarihte kaç yaşında olduğu kadar bu söz veya nişanın yapıldığı tarih hakkında da aynı ihtilaf devam etmekte, tevhidi ifade eden net bir bilgi bulunmamaktadır. Hatice'nin vefat ettiği yıl ve Hatice'nin vefatından hemen sonra Tabirleri Risaletin 10. yılını, Hatice'nin vefatından 2 yıl veya 2 yıla yakın bir zaman sonra ifadeleri, Nübüvvetin 12. yılını ve yine bu vefat kastedilerek 3 yıl sonra şeklinde beyan da hicretin gerçekleştiği 13. yılını işaret etmektedir. Görüldüğü gibi zikrine ettiğimiz rivayetler arasındaki zaman farkı 3 yılı bulmaktadır. Nikah Tabi olarak aynı durum Hz. Ayşe'nin radıyallahu anha nikah tarihiyle ilgili de söz konusudur ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile nikahının gerçekleştiği tarih hakkında da farklı bilgilere rastlamaktayız. Hatice'nin vefatından 3 yıl sonra, 3 sene bekledikten sonra Bedir vakasının akabindeki Şevval ayında hicretten 1 yıl sonra 9 yaşında İkinci senenin Şevval ayında ve Bedir dönüşünde ki o zaman 9 yaşındaydı. Bedir dönüşünde evlendi ki bu tarih hicretin ikinci senesiydi. Hicretin ikinci senesinde. Medine'ye hicretten 18 ay sonraki Şevval ayının başında. Hicretten 7-8 ay sonra ve hicretin ilk senesi. Veya hicretin ikinci senesi Bedir'in akabinde. İlk sene Şevval ayında. Hicretten 7 ay 9 gün sonra. Medine'ye gelişinden 8 veya 7 ay sonra. Zilkade ayında veya Şevval ayında gibi ifadelere bakıldığında bu konuda da bir ittifakın olmadığı bilakis olabildiğince dağınık ve farklı bilginin varlığına şahit olmaktayız. Üstelik burada başka bir ayrıntı dikkat çekmektedir. Bilinen yaygın kanaate göre Efendimizle nikahı esnasında Hz. Ayşe radıyallahu anha 9 yaşında olsa da bazı kaynaklar o gün Hz. Ayşe'nin 9 veya 7 yahut 9 veya 10 yaşında olduğunu söylemektedir. Görüleceği üzere bu rivayetlerden hangisini işin merkezine koyarsak koyalım bir diğer bilgiyle tezat teşkil edeceği ortadadır. Onun için biz rakamların detaylarına girmeksizin ve genel kanaati de ifade sadedinde Hz. Ayşe'nin radıyallahu anha bizzat kendi ifadelerini vermekle iktifa ediyoruz. Buna göre o, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile şevval ayında nişanlanmış ve nikahı da yine şevval ayında gerçekleşmiştir. Onun radıyallahu anha konuyla ilgili beyanı çok net ve açıktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye Rebiyül Evvel ayının 12. günü olan pazartesi günü geldi. Hicretinden 8 ay sonra Şevval ayının başında da beni nikahına aldı. Vefat tarihi Tahmin edileceği üzere Hz. Ayşe'nin radıyallahu anha doğumu, söz veya nişanı, nikahı ve evlendiği günkü yaşını ifade eden bilgilerde olduğu gibi vefat tarihi ve vefat ettiği günkü yaşı ile ilgili bilgiler de ihtilaflıdır ve tabi olarak bunlar da kesinlik ifade etmemektedir. Bu bilgilere göre o radıyallahu anha hicretten 56, 57, 58 veya 59 yıl sonra vefat etmiştir. Onun vefatı ile ilgili rivayetler elbette bununla sınırlı değildir. Detaylara bakıldığında onun 57. yılda ve Muaviye zamanında, 58. yılın Ramazan ayında ve bitirden sonra, hicretten 58 yıl sonra ve Ramazan ayının bitimine 19 gün kala bir salı günü ki namazını da Ebu Hureyre kıldırdı. Ramazan ayının 17. gecesi ve bitirden sonra 58. yılda ve Ramazan ayının 17'sine denk gelen bir salı günü ve Ramazan'ın bitimine 15 gece kala bir salı gecesi şeklindeki ayrıntılar da ayrıca dikkat çekmektedir. Bir başka ayrıntı ise onun bitir namazından sonra vefat ettiği veya bitir namazından sonra da defnedildiği namazının da Umre'ye giden Mervan'ın yerine vekalet eden Ebu Hureyre'nin kıldırdığı şeklindedir. Üstelik bu ihtilaflar sadece onun vefat ettiği tarih ile ilgili değildir. Aksine vefat ettiği günkü yaşı ile ilgili bilgilerde farklılık arz etmektedir. Bunlara göre vefat ettiği tarihte Hz. Ayşe radıyallahu anha 63, 65, 66 veya 67 yaşlarındadır. Üstelik bu rakamların her birini işin merkezine aldığımızda karşımıza yine belli bir... Ta Üstelik bu rakamların her birini işin merkezine aldığımızda karşımıza yine belli başlı tezatlar, diğer alanlardaki bilgilerle çelişen durumlar zuhur etmektedir. Bu çelişkiyi ortaya koyabilmek için biz bir tablo üzerinde çapraz bir hesaplama yapmakta fayda görüyoruz. Birinci tabloda Hz. Ayşe'nin vefat ettiği yıla esas alacak ve Risaletin 4. yılında doğduğu bilgisini işin merkezine alıp hicret öncesindeki Mekke'de yaşadığı ortalama 9 yılı da buna ilave ederek toplam yaşını bulmaya çalışacağız. Görüleceği üzere bu tabloya göre vefat ettiği gün Hz. Ayşe radıyallahu anha 65, 66, 67 veya 68 yaşında olmalıdır. Şimdi de bu hesabı vefat ettiği günkü yaşını ifade eden bilgileri merkeze alarak ve bu rakamlardan Mekke'de yaşadığı ortalama 9 yılı çıkararak yapalım. Görüldüğü gibi vefat tarihi ve bu tarihteki yaşları ile ilgili bilgiler merkeze alındığında Hz. Ayşe'nin vefat ettiği günkü yaşının 65, 66 ve 67 olması dışındaki rakamlarda bir mutabakat söz konusu değildir. Meseleye vefat tarihi açısından baktığımızda ise sadece 56, 57 ve 58 yılını ifade eden rakamlarda bir mutabakat vardır. Buna göre onun Hicretin 59. yılında vefat ettiğini söylemek mümkün değildir. Az önce de ifade edildiği üzere Hazreti Ayşe'nin vefatı ile ilgili olarak rivayetlerin kahir ekseriyeti onun hicretin 58. yılında gece vitir namazından sonra vefat ettiği, vefat ettiği günün çarşamba zamanlama olarak da bunun Ramazan ayının 17. gecesine denk geldiği vasiyeti üzerine hemen o gece Cennetül Baki'ye defnedildiği, gece olmasına rağmen kadınların bile cenazesine akın ettiği ve bu sebeple mezarlığın bayram yeri gibi kalabalık olduğu, namazını Mervan Ümre'ye gittiği için o gün yerine vekalet eden Ebu Hureyre Hazretlerinin kıldırdığı mezarına da ablası Hazreti Esma'nın iki oğlu Abdullah ile Urve, kardeşi Muhammed'in iki oğlu Kasım ve Abdullah ile diğer kardeşi Abdurrahman'ın oğlu Abdullah'ın indirdiği istikametindedir. Ve rivayetlerdeki bu yoğunluğu esas alacak olursak Hazreti Ayşe radıyallahu anha Hicret'in 58. yılında vefat etmiştir. Bu durumda bizim vefat ettiği tarihte onun kaç yaşında olduğunu tespit etmemiz gerekmektedir. Bunun için tekrar yukarıdaki hesaba göz atmamız kaçınılmazdır. Ve ikinci tabloya göre o gün Hz. Ayşe'nin 63 yaşında olma ihtimali de ortadan kalkmakta ve vefat ettiği tarihteki yaşı olarak geriye sadece 65, 66 ve 67 alternatifleri kalmaktadır. Vefat tarihi ile ilgili olarak bilgilerin yoğunlaştığı zaman 58. yılı gösterdiğine göre ve onun Risaletin 4. yılında doğduğunu varsaydığımızda o gün Hz. Ayşe radıyallahu anha 67 yaşında olmalıdır. Bu bilgiyi işin merkezine koyduğumuzda Hz. Ayşe'nin radıyallahu anha ay farklılıkları mahfuz olmak kaydıyla Efendimiz'den sonra 48 yıl daha yaşadığı ortaya çıkmaktadır. 58-10 eşittir 48 Bütün bunlar göstermektedir ki Hz. Ayşe'nin gerek doğumu, gerekse söz veya nişanı yahut nikahı ile ilgili olarak anlatılan bilgiler bir bütünlük arz etmemektedir. Rivayetlerin bütünü nazara alındığında ihtilafın olmadığı sadece iki konudan bahsetmek mümkündür. Onlardan birisi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile Hz. Ayşe'nin 9 yıl evli kaldığı İkincisi de Allah Resulü'nün irtihalinde onun 18 yaşında olduğudur. Bu durum bizi onun 6 yaşındayken nişanlandığı ve 9 yaşındayken de nikahlandığı şeklindeki bilginin de kesin bir bilgi olamayacağı sonucuna götürmektedir.